Transfer Plus'tan herkese merhaba. Ben Ceyda Dönmez. Zeki Uzundurukan'la birlikte karşınızdayız. Bordo Maviller'de yaşanan sıcak gelişmeleri konuşacağız. Zeki Uzundurukan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Artık e, kupada finalin adı belli oldu.
Evet.
Trabzonspor dün VavaCars Fatih Karagümrük'ü farklı yendi. E, ve Beşiktaş'ın finaldeki rakibi oldu. İkinci finalisti oldu. E, dün akşam e, maçı tabii A Spor yayıncı kuruluştu. Turkuaz Medya yayıncı kuruluşuydu. E, karşılaşmanın biz de oradaydık. E, sonrasını sizden dinleyeceğim ama ben biraz oradaki gözlemlerimi paylaşayım. Abdullah Avcı ilk yarı yani e, maça e, belli bir plan dahilinde başlayacaklarını ve sabırla oynayacaklarını ifade etmişlerdi.
Tabii.
Nitekim ilk yarıda VavaCars Fatih Karagümrük ciddi ataklar e, da bulundu ama Trabzonspor bunları bertaraf edip ikinci yarıda ard arda bulduğu gollerle birlikte farklı galip geldi. Nasıl buldunuz?
Yani evet, güzel yayıncılık oldu. Tebrik ederim sizi. Gün boyu kolay değil Olimpiyat Stadı'nın e, buz gibi havasında yayın yapmak. E, yani ilk yarıyı izlerken kendi kendime düşündüm. Hani bela, beraberlik Trabzonspor'a yetiyor. Acaba doksan dakika boyunca böyle e, çok böyle e, enerjisi düşük, e, kötü futbol mu oynayacak Trabzonspor dedim. Böyle oynarsa hani gol yer, finale çıkamaz diye düşündüm. Neden böyle kötü oynadığına da anlam veremedim. Yani çünkü karşı tarafta bir taraftan ligde kalma mücadelesi veren ve bütün enerjisini aslında oraya e, vermek isteyen e, bir Karagümrük vardı. Çünkü rotasyonlu bir kadroyla da çıktılar. Çünkü ligde kalmak daha önemli. Yani hele hele Karagümrük gibi takımlar e, ligden düştüğünde alt lige çıkmaları çok zor oluyor. Çünkü şehir takımları bile çok zorlanıyor çıkarken. Kolay değil. E, bunun mutlaka çalışmasını yapıyordur e, Karagümrük Başkanı Sayın Süleyman Hurma. Yani e, Trabzonspor'un ilk yarıdaki futbolunu hiç beğenmedim. İkinci yarıda biraz gaza basınca, biraz o sağdan Visca, Thomas Meunier ile birlikte ataklar yapınca goller de peş peşe geldi. E ben burada asıl e, e, sevindiğim nokta, yani futbolcu adına seviniyorum. Çünkü belki milli takımda bile olabilir. Umut Bozok, gol kralı bir oyuncunun e, iki yıldır bu kadar kötü olmasını anlam veremiyordum. Kendinden kaynaklanıyordu. Kendine küsüyordu. Disiplinsiz davranışlarıyla kadro dışı kalıyordu. Futboldan uzaklaşıyordu derken Abdullah Avcı son dönemde ona sahip çıktı. Özellikle Onuachu'nun o sakatlık döneminde Afrika Kupası'na gitmesi ve sonrasında kolundaki kırık nedeniyle o yüz günlük mesafede, üç aylık mesafede Umut Bozok'a sahip çıkmıştı. Umut Bozok da Güzel geri dönüşler aldığını söylemişti. Dün de şansını iyi kullandı. Penaltı tamam da diğer taraftan attığı ikinci gol şahane bir goldü. Tam bir santraforun atabileceği goldü. Topun gelişine sol ayakla köşeye göndermesi. Onun adına güzel oldu. Takım arkadaşları onu sahiplendiler. Ee, bunu ifade edelim. Yani Trabzonspor e, dediğim gibi futbol oynamayı isterse, dört elle sahada o oyuna sarılıp sahip çıkarsa takım halinde güzel işler yapıyorlar. Ama e, bu doksan dakikalar içinde on beş dakika yirmi dakika yapıyorlar. Dün gol attıktan sonra keyif almaya başladılar. Hani biz oynamaya devam edelim dediler ve fark geldi.
Evet.
Şimdi Beşiktaş'la rakipler, yani sezonu e, kötü geçiren iki takım Ziraat Türkiye Kupası finalinde oynayacaklar. E, belki iki kupa birden alacaklar. Çünkü buradan Süper Kupa'ya da gidiş var. E, bu gerçekten muhteşem bir şey. Çok değerli bir kupa. Farkında iki camiada. E, dün e, Sayın Ertuğrul Doğan, Trabzonspor'un başkanı da A Spor canlı yayınına katıldı bizim programımıza. Orada e, güzel şeyler söyledi. E, kendisine üç soru sordum. Biri işte bütün Trabzonsporlular artık Atatürk Olimpiyat Stadı'nı uğurlu stat olarak e, anıyorlar, öyle hissediyorlar. Bu konudaki görüşünüz ne dedim? Aynen öyle dedi. Hani beş kupa e, kaldırdık bugüne kadar, biri şampiyonluk olmak üzere burada dedi. E, diğer soru işte e, federasyon e, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda final oynayalım dese e, kabul eder misiniz dediğimizde dediğimde her Türkiye'nin her noktasında biz oynarız dedi. Bize her yer Trabzon çünkü sloganını kullandı. Olimpiyat Stadı'na sıcak bakıyor e, Trabzonspor. Bence de muhteşem olur. yetmiş altı bin, hani otuz beşer bin kişilik e, ikiye bölüneceği için hem Beşiktaş'a hem Trabzonspor'a kontenjan verilirse müthiş bir coşku olur. Tabii burada federasyonun düşüncesi ne bilemiyoruz. Tarafsız başka statlar da olabilir. Ne bileyim Konya olabilir, Antalya olabilir. Yani olabilir de olabilir böyle e, ama olimpiyat
Antalya biraz zemini açısından e, Zeki abi bu sezon e, çok konuşuldu. Dün Olimpiyat Stadyumunda evet hani e, işte akşam soğuk şu bu falan diyoruz ama harika bir zemin var.
Evet.
Emeği geçen herkesin emeklerine sağlık.
Ya. Tabii.
Çok güzel bir zemin vardı dün. E, çok da güzel bakımı yapılıyor belli ki. O yüzden zemin açısından olursa benim nacizane hani iyi bir tercih olabilir.
Evet.
Ee, ama Antalya'da biraz sanki zeminle ilgili biraz eleştiriler var bu sezon.
Yani sonuçta Trabzonspor Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynamayı kabul ediyor. Çünkü gerçekten herkes yediden yetmiş yediye herkes Trabzonspor'un uğurlu stadı, kupa kaldırdığı, şampiyonluk kupasını kaldırdığı, işte süper kupaları, Ziraat Türkiye Kupası, her türlü kupayı kaldırdığı bir stat olarak görüyor. Gerçekten çok iyi bir stat. yirmi üç Mayıs'ta da biraz daha ısınacağı için havalar öyle çok e, akşam saatinde, maç saatinde çok da böyle soğuk olmaz diye düşünüyorum.
Evet.
E, diğer taraftan da artık federasyonun da mutlaka kafasında hani kulüplerle paylaşacağı aday iller vardır. Ortak noktada buluşulacaktır ama güzel bir final olacak. Türkiye Kupası'nın ne kadar değerli olduğunu gördük. Yani yayıncı kuruluş işte Turkuaz Medya ile birlikte. Hani ondan önce Yıldırım Demirören şunu söylemişti. Biz e, Ziraat Türkiye Kupası'nı pazarlamaya kalktık. Kimse almak istemedi. Sağ olsun Turkuaz Medya Grubu sahiplendi bu kupayı. Yoksa ortada kalacaktı demişti. Hiç unutmuyorum. İşte Turkuaz Medya ile birlikte bence e, ligde bu kadar tartışmanın olduğu yerde Turkuaz, e, Ziraat Türkiye Kupası'nda hiç tartışma olmuyor. Çok az hakem hatası oluyor. Ya, hatta e, tur kaybeden büyük takımlar bile maçlardan sonra hiç hakemle ilgili konuşmadılar. Yani kendine münhasır özel bir kupa, Türkiye'nin kupası. Ben şampiyonluk kadar değerli buluyorum Türkiye Kupası'nda. Bunu da söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi Süper Kupayı da alabiliyorsun.
Kesinlikle. Ve şöyle bir not paylaşayım mı Zeki abi?
Tabii.
Ee, Ziraat Türkiye Kupası'nın şampiyonu Ağustos ayının sonunda UEFA gruplarında, UEFA elemesinden başlayacak.
Evet.
Ee, bu sezon eleme turunda sadece bir eleme olacak ve Ağustos sonunda sezonu açmış olacak. Şimdi Trabzonspor ve Beşiktaş açısından düşünürsek eğer e, elde aynı zamanda iki argüman var.
Tabii.
Şimdi transfer dönemi oldukça hareketli geçecek iki takım için. Hazırlanmaları, tam hazır hale gelmeleri e, ve sezonu işte diğer takımlara göre daha geç açmak bir avantaj olur her zaman. Ve e, Avrupa'dan elendiği takdirde de Konferans Ligi'nde direkt olarak gruplardan başlayacak. Bu da yaklaşık dört beş milyon euro civarında bir para demek, gelir demek.
Ya hepsini geçtim. Çok güzel, güzel özetledin. Ya büyük takımların ya da takımların büyüklüğü neyle ölçülür? Müzelerindeki kupayla. Şimdi Fenerbahçe'yi sezon boyu biz son viraja kadar hep övgü yağdırdık.
Hı hı.
İsmail Kartal'ın, Fenerbahçe'nin galibiyet serilerini, puan rekorlarını öve öve bitiremedik. Yani yetmiş iki gün önce e, dört kupaya talip olan Fenerbahçe şu anda e, tek kupa kaldı önünde, şampiyonluk kupası, ama o da şansı Kaf Dağı'nın arkasında artık. Yani mucize. Güne, bana göre güneşin batıdan doğması kadar e, uzak bir ihtimal. Yıldızlar kadar uzak Fenerbahçe'ye şampiyonluk, öyle söyleyelim. E, demek ki e, Türkiye Kupası e, bir ilaç aynı zamanda. Bakın hani Beşiktaş'ı, Trabzonspor'u eleştirmedik mi? Kim bu kupayı alırsa diyeceğiz ki bu kötü sezonda bile bu takımlar kupa alabiliyor. Bu çok önemli.
Diğer taraftan ben Ertuğrul Doğan'a transfer çalışmalarını sordum. Sağ olsun e, günümüzde hiçbir kulüp başkanı transferle ilgili böyle çok bilgi vermez. E, samimi bir şekilde anlattı. Dedi üç transferimizi zaten bitirdik dedi. Kimdi bunlar işte? Borna Barisic, işte Draguş, e, diğer taraftan e, Lundstram, biliyorsun o da orta saha. Yani bir sol bek, bir orta saha, bir de forvet transferini bitirdiler. E, bir oyuncuyla ilgili olarak da imza aşamasındayız. Hatta dört diyebiliriz dedi. O da Muhammed Çam. E, o da önemli bir oyuncu e, Muhammed Çam. E, Clermont'ta oynuyor Fransa'da. E, hem kenar oyuncusu hem ofansif orta saha oyuncusu. Hem, yani hem orta sahada oynayabiliyor hem iki kanatta da oynayabiliyor. Yani Rafa Silva gibi bir oyuncu diyebilirim. Ee, diğer taraftan netleşecek isimler var dedi. İki tane daha transferimiz var dedi netleşecek. Yani altı oyuncu geliyor Trabzonspor'a. Bunların da e, biri e, Benes. O da Bundesliga ikide Hamburg e, formasını giyen bir oyuncu. E, onu söyleyelim. E, o da merkez orta saha oyuncusu. Bir de sürpriz bir isim var dedi. Onu söylemedi. Benim edindiğim bilgi şuydu. Daha önceki konuşmalarımızda şunu söylemişti Trabzonsporlu yöneticiler. Hani taraftar e, stada çok gelmiyor. Bizim taraftarı stada çekecek bir hamlemiz olacak. İşte e, Yattara gibi, Bakayeme gibi böyle taraftarın çok seveceği profilde bir transfer düşünüyoruz. İşte kombine satmak için, işte sponsor getirmek için, o stadı doldurmak için böyle bir hamlemiz olacak dedi. Tabii onu gizli tutuyorlar. E, onu bilemiyoruz ama başkan e, dört ismi açıkladı. Yani bunlar işte Draguş, Barisic, Lundstram, bir de e, Muhammed Çam. E, dört isim. Tabii ki gidecek olan oyuncular da olacak mutlaka. Çünkü önümüzdeki yıl otuz kişilik kadro yeni sezon öncesi yirmi altı kişiye inecek. Kadroda daraltılacak otuzdan yirmi altıya. Yabancı sayısı da on ikiye inecek takımlarda. Yani böyle baktığında e, şu anda büyük takımlarda yirmiye yakın yabancı futbolcular var. Çünkü kiralıkta olan oyuncular da geri gelecek. Orada ben belki e, Futbol Federasyonu'nun genel kurulunda işte on sekiz Temmuz'daki genel kurul öncesi adayların bu konuda bir esneklik getirebileceği, Kulüpler Birliği'nde işte şimdi daha olayın e, farkında değiller, zorluğunun. Çok zorlanacaklar çünkü ellerinde çok oyuncu var. Hani on iki yabancı bizi çok zorlandıracak.
Hı hı.
Hani bu bir önceki yıldan devam edelim derler, yoksa sınırsız mı olsun derler. E, yani büyük ekşiden ya da işte olursa Servet Yardımcı, yoksa bir başka aday daha da çık. Bilemiyorum yani e, o konuda da bir esneklik olacağını düşünüyorum ben. Hani on iki yabancı kararı alınsa da ama e, Trabzonspor'da transfer çalışmaları e, hızlı bir şekilde sürüyor. Dün Reha Hoca'yla da konuştuğumuzda şunu da söyledik. Tamam transfer yapıyorsun da önce bir oyun belirleyip ona göre transfer yapılması gerekiyor.
Tabii.
Genelde kulüpler, yani takımlarımız bunu yapmıyor. Bunu Galatasaray yapıyor.
Hı hı.
Fenerbahçe bile bu sene onu yapmadı. Ama çok iyi oyuncular aldığı için e, o oyunculardan çok verim almıştı. Yani Abdullah Avcı e, dünkü maçın ilk yarısını çok böyle çok kızgın, hani çok kızdığını söyledi.
Evet.
Çok kötü oynadıklarını itiraf, yani öz eleştiri yaptı. Hiç iyi değildik dedi. İkinci yarı tabii farklı. E, herkesin Abdullah Avcı'dan beklentisi şu. Hatta e, Fotomaç'ta bu isimleri yazarken geçenlerde birisi bana mail atmış, Trabzonsporlu. Yayında da söyledim onu. Diyor ki tamam transfer yapıyor da Trabzonspor diyor. Kaç yıldır yapıyor bu transferleri diyor. Trabzonspor'un diyor öncelikle e, oyun transfer etmesi lazım diyor. Taraftara bakar mısın? Oyun transfer etmesi lazım. Biz oyun istiyoruz diyor. Biz Galatasaray gibi oynamak, o takımımızın Galatasaray gibi oynamasını istiyoruz diyor. Yani bir özlem var. Galatasaray'ın futbolunu övüyor. Hem de hani transferden bu hani transferle olmayacağını söylüyor. Oyun lazım diyor. Şimdi Trabzonspor'un bir oyunu yok. Sezon bitiyor. Dediğim gibi yani hiç kimse şunu diyemez. İyi savunma yapıyor diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Güçlü bir orta sahası var diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Hücum hattı çok iyi diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Kenar bekleri iyi diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ee, yani baktığında Trabzonspor'da çok sorun var aslında. Ama oynamayı isteyince bir anda bu takım, o kusurlu dediğimiz, sıkıntılı dediğimiz takım işte dün dört tane bir anda atabildi.
Tabii.
Ama ya bu, bu oyunu sürekliliği yok.
Evet.
Trabzonspor bir maç kazanıyor, bir maç berabere kalıyor, bir maç yeniliyor. Yani bir sonraki maçta Trabzonspor kazanır diyemiyorum ben hiçbir zaman. Böyle bir takımı izledik. E, sezonu kurtarmadığına da hem Beşiktaş için hem Trabzonspor için e, Ziraat Türkiye Kupası ilaç gibi gelecek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Zeki Uzundurukan.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için bizi izleyenlere de teşekkür edelim.
Senin de.
E, Transfer Plus takip etmeye devam edin. Her an yeni gelişmelerle karşınızda olabiliriz. Videolarımızı beğenin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.